Arkadaşlar bugün Türkiye uçağıyla Yunanistan'ı fethedeceğiz. Yani bu başka bir oyun, böyle savaş oyunu değil. Haritayı seçtim ve Yunanistan'ı yok etmeye gidiyoruz. Ama arkadaş dur ses kısayım. Arkadaş dur. Arkadaşlar bir sınır var. O sınıra hızlı değersek uçağımız parçalanıyor. Hop. Oy oy oy, yüksel yüksel yüksel, Yunanistan'a doğru. Yunanistan'ı yok etmeliyiz. Lazer atmalıyız onlara. Allah'tan jetlerimiz var hala. Ama hiçbir şeyimiz kalmadı. Bura. Bura. Hiçbir. O zaman gemiyle Yunanistan'a gidelim. <coughs> Şurada. Arkadaşlar bu gemi biraz, hatta yok, sınıra gidelim. Arkadaşlar bu gemi azıcık yavaş. O yüzden almadım. Aslında bir dakika. Hop. Gemi dur. Buradan şöyle yükselt. Kamerayı da böyle yap. Azıcık ileri. Ve yok, azıcık daha yükselt. Yunanistan'a doğru ateş. Az sınıra vuruyorum. Sınırı kıracağım. Sınırı kıracağım. Vur vur. Yunanistan'a ateş. Yunanistan toprakları. Burası Yunanistan toprakları varsayalım. Artık buraya Türkler geldi. Türklerin burası. Türklerin. Hemen şöyle tankımızı da alalım. Tankımızı da alalım. Arkadaşlar bu arada <coughs> asker yok. O yüzden. Burası Türkiye'nin artık. Burası Türkiye'nin. Yok edeceğiz. Hoppala Yunanistan artık burası Türkiye'nin, pes etse iyi olur. Tak tak tak. Arkadaşlar bu arada yok etmiyorum. Hep şaka yapıyorum. İyi taşa taşa hiçbir şey olmadı. Çünkü benim taş. Aha. Dur. Şuradan basket atmaya, şuradan geçirmeye çalışacağım. Bakın şurası var ya. Siz elimi nasıl göreceksiniz? Hadi Ronaldo'nun gücü adına, Fenerbahçe'nin gücü adına olmadı. Fenerbahçe bir kere de Galatasaray'ı yak. Hadi be, getireceğim, geçireceğim mi? Ya. Geçiremiyorum, neden? Neden? Kaplumbağa dedim.
Şimdi azıcık da uçakla her şey dur azıcık Türk yapımı, Türk elde edilmiş robotla öldür. Türk elde yapılmış robotla yok ederim onları. Hop. Bu da pompalı sıkıyor. Her şey pompalı sıkıyor. Biraz da burası Türkiye toprağı olacak. Türkiye toprağı oldu. Şimdi helikopterleri çağırma zamanı. Savaş helikopteri bu.
Hiçbir yere sığacak.
Roketlere bakın. Aha. Aha. Aha aha. Yunanistan'a gideceğiz artık. Hop yüksel yüksel yüksel. Bakalım roketler. İkinci silah patlıyor. Hoppala. Evet, Yunanistan'a doğru, Yunanistan'a katmanına ana yerine doğru yola çıktık. Ay. Arkadaşlar bunu Yunanistan uçağı farz edelim ya, evet. Aa, Yunanistan uçağı düşüyor. Hatta dur dur, denize düşsün. Yunanistan uçağı düşüyor. Alarm alarm. Yunanistan uçağı düşüyor. Yunanistan uçağı helikopteri düşüyor. Uçağı diyorum. Yunanistan helikopteri neyse denize düşmesin. Yunanistan helikopteri Yunanlar. Aa! Artık helikopter diye bir şey kalmadı. Pervanelere gitse uçamayacaklar. Aha, birinci pervane gitti ama hala uçabiliyor. Helikopter azıcık bir şekil oldu. <laughs> Böyle. Vallahi azıcık şekil oldu. Uy. Hayır, Yunanistanlar düşmanımız. Oğlum o yüzden onları berbat bir helikopterle yapmalıyız. Hop. Ba olmadı.
Bulmaz. Bulmaz. O su fırtına olur.
Hop. Aa, suya gidiyorum, suya gidiyorum. Yunanistan helikopteri suya düşüyor. Uçağı diyecekler. Helikopter. Yunanlar hayır. Türkler. Aa, kıyıya düşmüş. İlerle ilerle ilerle. Ha. Aa, soğuk sulara düştüler. Kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş. Aa, uçak. Ay, helikopter. Aha. Yaşasın Türkler helikopteri öldürdü. Yaşasın. Hu. Evet. Hu. Bunu şimdi yarış yok. Şu labirenti de istediğim. Hadi. Labirenti hiç bilmiyorum. Hop. Arkadaşlar labirenti bilmiyorum. Arkadaşlar troll oldum. En başa geldim. Vah. Neyse. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.